Arkadaşlar.
Merhaba. Şimdi bu kutunun içinde bir şey var ama söylemiyorum.
Ne varmış kutunun içinde? Elektrik süpürgesi var.
Evet.
Bizim elektrik süpürgemiz bozuldu. Çok araştırdım ben. Ve Karaca vantuz aldık. Ama deneyeceğiz şimdi bakalım nasıl çekecekmiş.
Bizim evimiz
Heh. He, olabilir. <laughs> Tozlanıyor mu?
iğrenç.
Ah, hadi açın bakalım. Ama bir dakika, yavaş yavaş çocuklar. <gasps> Ne kadar güzel. <laughs> Ne sevindiniz daha görmeden. Bir dakika, bu ne acele? Bu ne acele çocuğum, yavaş. Ya, yavaş yavaş bakın, kırmayın kırmayın. Yavaş yavaş. Ya <laughs> Oo, kocaman hortumu varmış.
Oo. Çocuklar size mesaj göndereyim mi?
Ay düşeceksin. Ha, ne yapacaksın? Merhaba. <laughs> Mikrofonun mu oldu o?
Evet.
Biz çok araştırdık. Hangisi güzel süpürür? Hayvanımız da var. Güzel temizler. Aa, aa, çok güzelmiş çocuklar.
Allah.
Şurada demiri de var galiba, onu da alın.
Dur ben alıyorum.
Alın onu da bakalım. Çocuklar da yeni görüyor. Şöyle alalım kutusunu kenara. Getir, getir de takalım, getir. Vantuzumuzu takalım, çalıştıralım bakalım nasıl süpürüyormuş. Bak bugün evi daha sabah yeni temizledim. Bakalım nasıl çöpleri, tozları çekecek. Şuradan bakın, bu neymiş? Borusunu takma, takacak yerimiz varmış. Şuna bakalım. Açalım. Aa, filtresi varmış herhalde burada. Evet.
Çocuklar,
Kutuya girme, kutuya girme. Kullanırız kutuyu.
çocuklar burası fiş takma yeri, burası da çalıştırma yeri.
Ay, takamadım. Evet anneciğim, doğru.
Ve galiba burada ayarları yapılıyor. Bak bunu temizliyor.
Bakalım.
Böyle ayarları yapılıyor.
Evet, çok güzel ayarları yapılıyormuş oradan.
Bak bunu ee,
Ne diyormuş masal? Perde ayarı var diyormuş. Turbo ayarı var diyormuş. Halı ayarı, koltuk, sert zemin. Hepsi için ayrı ayrı ayar yapmışlar. Çok güzel.
ben halıya çevirdim.
Halı mı süpüreceğiz? Tamam. İnşallah tabii çok güzel olur.
Ay inşallah ya.
Şuraya da bakalım. Şuraya bas bakayım masal.
Oo.
Ah evet.
Allah.
Toz torbası yok. Ve çok güzel. Toz torbaları ben hiç sevmiyorum. Hmm, çok güzelmiş.
Arkadaşlar. Mis gibi kokuyor.
Masal tut bakalım içine.
Arkadaşlar bana bakın.
Tamam, bakacağız. Bir dakika şuraya bakalım.
Wow.
Hmm, çok güzelmiş anneciğim. Çok beğendik. İnşallah göründüğü gibi de güzel süpürüyordur değil mi? Karaca vantuzumuz.
Burası da böyle.
Orası da ne varmış?
Arkadaşlar mantık.
Tabii.
Aa, Ay.
Aa, oradan bir ses geliyor.
Ya Kuzey ben de gireceğim içine.
Oh. <laughs> Sensin süpürge.
Ben de gireceğim ben.
Süpürge sen mi oldun?
Gel.
Seni aldım. Hediye geldin sen süpürgenin yanında.
Kuzey çekil. Çekil.
Şurayı da takalım. Toz torbası yok, ne güzel. Mis gibi.
Hadi çekil.
Ne oluyorsunuz?
Ya ben de içine girmek istiyorum.
Tartışmayın. Hayır, tek tek girin. İki kişi değil, kırılır.
Kuzey hadi ama.
Kutusunun içine koyarız anneciğim.
Ama ben ben seni kapatacağım ama bir daha gireceğim.
Heh. Tamam. Ama hadi şeye bakacağız.
Sen bir daha gireceksin.
Süpürgemize bakacağız. Bir süpüreceğiz bakalım. Kuzey şu...
Ama ya
<laughs> Onlar oyun peşinde. Hadi ablan da girsin. Biz de şuradan bakalım. Üç tane de rengi varmış.
fırlat.
Ben bunu aldım tabii.
Açayım ama dur açayım.
Bu çok güzel bir renk.
Hayır ben açacağım.
Aa, sen de hediye mi geldin tatlım süpürgenin yanında?
Evet.
<laughs> Aa, bu da hediye gelmiş.
Aa! <laughs> Ay.
Hadi çıkartın parçalarını, getirin takalım bakalım nasıl süpürüyor.
Ha. Oha.
Görelim.
Oha.
Rengine de bayıldım.
İşte gördüğüm gördüğüm süpürgenin en güzeli.
Rengi de çok güzel. Ver bakalım. O nasılmış?
Bu halı da süpürüyor halı.
Evet. Bakayım anneciğim.
Durun ben bir ayarlarını yapayım.
Neymiş o? Maksimum, minimum. Ayarı varmış. Halı ve sert zemin sanırım. Evet.
Aa, saat zemin burası.
Evet anneciğim.
Burası saat.
Vakum ayarıymış bunlar.
Ha?
Maksimum, minimum. Vakum ayarı yapıyormuş. Başka nasıl başlığı var?
Bakalım.
Uçları var.
Ha şöyle.
Başka uçları da var orada. Dövmeli bir uç, ucu olmalı.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Ha evet. Koltuk ve perde ucu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet tatlım.
O kız bana ben elimi uzattım. Kapattım orayı.
<laughs>
Bana geldi. Şuraya bak.
Geldi mi? Başka bir tane daha ucu olması lazım masalım.
Oha bu ne?
Getir bakalım.
En büyük parçadan biri geldi.
Koltuk uçları var.
Aa, o kadar.
Oscar, ne yapıyorsun? Ha.
En büyük parça. Oha.
Oo, bu çok güzel. Böyle dövüyor sanırım bu.
Kar onu yiyor.
Evet, bu harika.
Aa!
Bakın.
Allah.
Fırçası da var. Döve döve halı süpürüyormuş.
Döve döve.
Takıyor muyuz?
Oha.
Şu şeyi de getirin. Demiri de.
Size getirsin.
Kuzey, demiri ver bakalım anneciğim. Hı hı. Hayır hayır o şey. Ver onu da takalım. Ver onu da takalım. Onu da takalım. Böyle de tutma yeri var. Çok kolay.
Aa, bırak.
Şunu da bir takalım bakalım. Bir çalıştıralım. Nasıl çalışacak?
Ben geldim.
Kendinden uzatabiliyorsun.
Ne?
Çocuklarım, bana yardım edin.
Oha. Oha.
Çek bakalım Masal.
Oha.
Dur, buradan yapmamız lazım.
Oo.
Dur dur, adım adım. <laughs> Dur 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 dur. Sonuna kadar gelsin.
Abla çekil. Aa.
Boyunuza göre ayarlarsınız işte bunları çocuklar süpürürken evi. Siz süpüreceksiniz değil mi evleri? Ay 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 düşme.
Kuzey yapma ya.
<laughs> Tamam. Bırak bakalım anneciğim.
Bana kim yardım eder şu ucunu takalım?
Ben.
Gel bebeğim.
Ben tuttum ki.
Tuttun mu? Kalk ayağa. Ayağa kalk.
Ben takayım mı?
Tak. Tak tabii ki. Aferin. Şunu da tut. Hangisini takalım? Bu vantuz yapan ucu mu yoksa şunu mu? Şunu takalım mı?
Ya mantıklı takalım.
Vantuzu mu takalım? Eyvah, çok yapışacak şimdi vantuzsa bu.
Ay bunu takalım.
Hadi hadi bunu da deneyelim. Getir.
Vantuz.
Evet, vantuz. Getir bakalım. Bunu da deneyelim. <laughs> Hayır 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 yapma, korkacak. Korkacak.
Bize hediye.
<laughs> Ah, hediye gelmiş. Karaca bize hediye yollamış. Çok tatlı bir minnoş.
Minnoş.
<laughs> Hadi tut anneciğim. Dur, senin boyuna göre ayarlayalım. Masal.
Minnoş. Minnoş.
Evet, indir. İndir anneciğim.
Minnoş.
İt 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 it. Tamam. Çok güzel oldu. Fişi de takalım.
Burada burada.
Şurada fişi var. Yok, o toplamak içindir anneciğim. Şuradan fişi var.
Bakayım topluyor.
Dur, toplamasın. Çevireyim şöyle, dur.
Hmm. Oha vantuz.
<laughs> Şimdi fişe takıyorum.
Ya.
Bakalım nasıl süpürecek.
Aa.
Hazır mısın? Aa, basmışız tuşuna. Şuradan açılıp kapanıyor. Bak, kapandı, açıldı. Süpür bakayım tatlım. Bak, böyle halılarda bence bu ucu kullanmak lazım. Gelsene sizin odayı süpürelim. Masal. Sizin odada genelde böyle çer çöp çok oluyor. Süpürüyor musun? Dur. Dur yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Bakalım.
Süpürgeyi de alalım. Hoppa.
Aa.
Aa evet. Buralara çok yapışıyor. Bakayım. Süpür süpür süpür.
Aa.
Çok yapışıyor değil mi tatlım?
Aa.
Bir deneyebilir miyim? Bir deneyebilir miyim? Oo, çok güzel halı süpürür Masal bu. Ayarını değiştirsek şuradan.
Çocuklar.
Maksimum yap bakayım ne oluyor.
Maksimum.
Şunu da çek. Aa, bu ne oluyor? Oo, feci yapışıyor.
Hey.
Süpürmek çok zor oluyor.
Bakayım. Birisi geldi.
Gerçekten tam bir vantuz.
Bakabilir miyim? Bakayım.
Gerçekten Masal tam bir vantuz.
Vantuz.
Karaca vantuz tam. Dur, öbür ucu da deneyelim, bekle.
Karaca vantuz.
Siz ne yapıyorsunuz ya kutuların içinde? Masal bu ucu da deneyelim anneciğim.
Allah.
Kırmayın kutuyu sakın.
Vantuz.
Vantuz. <laughs> Dur.
Çok kötü yapmış. Oha.
Evet anneciğim, çok yapışıyor, biraz zor. Sen tut annem.
Aa.
Dur kapatalım bir önce. Önce kapatalım. Önce bir kapatalım. Sussun bakalım.
Ben. Güneşin.
Çıkartabiliyor musun? Gel bakalım, deneyeceğiz. Şu ucu takalım. Kaldır annem biraz.
Tut ucu.
Tutuyorum, tutuyorum.
Hı. Hadi kaldır. Bunu buraya koyduk. Bu çok güzel emiyor. Başlatıyorum Masal.
Bay bay.
Hazır mısın?
Evet.
Dur bakayım hangi konuma getirmişiz? Turbo olsun, turbo. Başladı. Dur yavaş.
Oh!
Süpürmesi kolay değil mi bunun?
Aa!
Nasıl değil? Bu da mı çok yapışıyor? Altına bakalım. Bir dakika altına. Oo. Çok eline dikkat et, dönüyor. Eyvah eyvah eyvah.
Oha dövüyor.
He, evet, halıları dövüyor süpürürken. Ver bakalım.
Ama ya.
Süpüreyim bakayım. Bakalım süpüreyim. Sonra da şeye bakalım. Ne kadar çöp çıkartıyorlar.
Ya
Daha yeni süpürmüştüm aslında.
ben de
Çok güzel süpürüyor. Hadi durdurun bakalım. Durdurabilirsiniz. Teşekkür ederim. Tamam. Hadi Oscar'ı çıkartalım buradan. Oscar korkuyor artık. Heh.
Anne her yeri tırmanmış.
Tamam. Tamam, atma anneciğim, atma. Bir bakalım. Çocuklar, hazır mısınız?
Evet.
Bugün daha sabah süpürdüğüm evden şurayı bir basın bakayım. Ne kadar çöp çıkacak görelim.
Nasıl? Nasıl?
Elini çek. Elini çek. Tamam, teşekkür ederim. Bakalım evimizden ne kadar çöp çıkacak.
Oo. Bakayım.
Aa, inanmıyorum.
Hmm.
Daha gerçekten sabah süpürdüm ben bu evi. <laughs> Gelin gelin ışıkta.
Bakayım. Çocuk.
Bakın sizin odanızdan çıkan çöpe bakar mısınız, toza? Bu ne ya?
Aa, e. Daha annem bu süpürgeyle sabah süpürmüş.
Ay. <laughs>
Ama
Gerçekten sabah süpürmüştüm ben evi. Ne kadar toz çıkmış. Şuraya bakın. Harika bir süpürge. Bayıldık. Bayıldık. Bütün tozları toplasın. Bu da yıkanıyormuş bir güzel. Yıkayıp temizleyebilirsiniz.
evet çocuklar, eski süpürgemiz nasıldı söyleyeyim mi?
Çok sevdik değil mi çocuklar? Söyle. Onu attık artık.
Bugün duman gibi bir motor kokuyordu artık.
Evet, motoru motoru yandı.
Attık gitti, babam attı.
Hadi şimdi bakalım süpürgenin çöplerini toplayacağız. Arkadaşlara da hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın.
Süpürgemizi çok beğendik. Karaca vantuzu iyi ki almışız. Hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.